Abi biri gidecek, biri gelecek. Aynı şeyin laciverti. <laughs> Berat Albayrak Hazine ve Maliye Bakanı gidecek dediler. Gitti. Giden geleni aratmadı. <laughs> Hepsi aynı. Yani benim kendi düşüncem sıkıntı insanlarla değil. Sıkıntı başaramadığımız bazı şeyler. Biz öyle şeylere takılı kalıyoruz ki. Mesela 2016'da oldu değil mi 15 Temmuz? 2016'dan beri ülkenin tek konuştuğu şey 15 Temmuz. Yani bazı şeyleri aşarsak biz başarabileceğiz bazı şeyleri.
Orasını bilemiyorum. Kendi takdirleridir. Cumhurbaşkanının takdiridir. Onun dışında bir bilgim yok yani istifa eder mi etmez mi ama dolar iniş çıkış, dövizin çıkış inişinden dolayı istifa edip etmeyeceğini düşünmüyorum. Öyle bir zannetmiyorum öyle bir şey.
Ya bence şöyle bir şey var. Bence devlet yönetimindeyseniz eğer, bakanlık olsun bir şey olsun, liyakat önemli. Tek bir yerden emir alınarak olmaz bu işler. Ya şimdi bir şey diyeceğim de korkuyor artık insanlar, biliyor musunuz? Yani hani hakaret falan değil. Kesinlikle Sayın Cumhurbaşkanı'na söylüyorum. Kesinlikle hakaret olarak algılamasın. Ya devletin organizmalarını bırakın, yöneticileri kendi şey yapmaya çalışsın. Dışarıdan emirler vererek, komutlar vererek onu görevden al, bunu getir. Öbürkünü al, bunu getirle. Olmuyor bu işler. Bırakın o birime kimler bakıyor? En altından en üstüne kadar. Kendileri karar versinler. Zaten Türkiye neydi o? Merkez Bankası bağımsızdır ya. Ben ondan örnek vereyim. Bağımsızdır yani. Yani sen şimdi gidiyorsun Merkez Bankası müdahale ediyorsun. Olmaması lazım bence. Çünkü neden? Yarın bir gün bir sıkıntı olduğu zaman Merkez Bankası'nın yöneticilerine o derler ki hani sıkıntı neden? Niye kaynaklanıyor ama şimdi sen müdahale edersen ne oluyor? Direkt top sana geliyor. Her şeye sen müdahale ettin, bak senin yüzünden oldu gibi mesela.
İstifa edip etmemesi pek de umurumda değil çünkü düzelmeyeceğini bildiğim için söylüyorum. Bu ekonomi bu zamana kadar düzelmediyse gerisi de düzelmeyeceğini düşünüyorum. Buradaki çok yabancı insanlar var. Onlar bizden daha çok faydalanıyorsa, biz onlardan faydalanmıyorsak demek ki onlarda bir şey var.